Şimdi bu önemli bir konu. Bununla mücadele devam edecek ama çok önemli bir konu daha var. Türkiye'de tarikatlar, cemaatler ve geçtiğimiz günlerde tacizler ve benzeri şeyler. Hatta iddiaya göre 1 milyon çocuğun tarikatların ve cemaatlerin elinde olduğu iddia edildi. Burada gelecekte bir tehlike var mıdır? Gazi Mustafa Kemal Atatürk Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduğunda işte tarikatlar, cemaatler, tekkeler, zaviyeler bunlarla ilgili millet işte doğru haber alamadığından dolayı özellikle doğru bilgi alması için Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduğunu biliyoruz. Peki bugün gelinen noktada 15 Temmuz hain darbe girişiminde de bir cemaat vardı, terör örgütü, Fethullah Gülen terör örgütü. Peki akıllanmıyor muyuz? Gelinen nokta nedir? Riskler nedir? Önümüzdeki süreç ne olacak? Cübbeli Ahmet Hoca. Cübbeli Ahmet Hoca geçen Ahmet Hakan'ın programında diyor ki 2000 efendim Selefi Derneği silahlandı, iç savaş çıkarmak istiyorlar diyor. Yani bunu görmüyor muyuz? Yani bizim bir milli istihbaratımız, emniyet teşkilatımız, İçişleri Bakanlığımız işte ve aynı zamanda diğer unsurlarımız görmüyor mu bunları Sayın Bakan?
Demek ki ya görmüyor yahut da görüyor, cesaret edemiyor.
Kim?
Yani iktidar, Ahmet, Mehmet, Hasan, kimse.
Evet. İçişleri Bakanlığı mı yoksa şey?
İçişleri Bakanlığı, siyasi irade, AKP'nin genel başkanı veya aynı onlar buradan rahatsızlık duymuyorlar.
Ama İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu bu konuda çok titiz, hassas. Hem böyle bu konuda bahsettiğimiz konularda hem PKK'ya karşı hem tarikatlara hem cemaatlere karşı kötü niyetli olanlarla ciddi bir mücadele ettiğini biliyoruz.
Tabii tabii. Aa, harika. Pardon.
Yanlış mı biliyoruz?
Pardon. Yanlış biliyorsun.
Nedir doğrusu?
Doğrusu şu. PKK ile ilgili söylemiyorum. PKK ile hakikaten Sayın Bakan yani güzel güzel mücadele ediyor.
Yani ciddi mücadele ediyor cepheler, evet.
Ama o senin o sapık tarikatmış bilmem neymiş. 12 yaşında kızı istismar eden bilmem nerede gel seni cin çıkartıyorum bilmem ne diyerek televizyonlarda bütün şeylerde vardı.
Geçtiğimiz günlerde vardı adam. Cin çıkarmaya çalışıyordu. Kadını soymuş.
Evet filan. Yani adam Esenyurt, AKP'li Esenyurt Belediyesi'nin de çalışıyor imam.
Allah Allah. O adam.
Tabii, tabii canım.
Cinci adam.
Cinci.
Allah Allah. Enteresan.
Onu aslında bana getirecekler. Ben onunla ben onu bir cin çıkartacağım onu.
Cin mi çıkaracağız ondan? Evet.
Yani kadını soymuş. O kadının da kafasının içine affedersin. Soymuş her tarafını affedersen.
Bir de bacaklarının üstüne oturdu.
Tabii canım oturuyor bilmem ne sarıyor, öpüyor, öpüyor.
Evet, evet.
Peki bunlarla İçişleri Bakanı dediniz.
Yani cin mi çıkaracak, kuş mu çıkaracak, civciv mi çıkaracak belli değil.
Yok o çıkartacakları şeyi ben biliyorum.
Evet, evet.
Neyse. Şimdi bak Süleyman Soylu değil mi? Dediniz ki İçişleri Bakanı.
Evet, evet, evet. Ciddi mücadele veriyor.
Tamam. Şunu tek başına ekrana getirebilir miyiz bilmiyorum. Yakından görsün izleyici. Biraz daha yaklaştır, yaklaştırabiliyorsan.
Kim bu? Bak nerede?
Süleyman Soylu'nun orada fotoğraf var.
Evet. Sandalyede oturan bir şıh.
Tarikatlar var. Ama yanında bir de savcı var Sayın Bakan.
Ya,
Savcı Sayan.
zannediyorum ki bu Ağrı'da bir yer. O Ağrı Belediye Başkanı, eski Deniz Baykal'ın militanı, CHP militanı, Allah Allah diyen şimdi AKP militanı olmuş belediye başkanı. Onu değil. Ama şimdi şu resim benim açımdan utanç bir resimdir. Neden? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı orada bir Şıh Efendi'nin sandalyesinin dibinde oturuyor. Şimdi bu İçişleri Bakanı mı?
Enteresan bir fotoğrafmış.
Bu İçişleri Bakanı mı bana söyler misiniz?
Şaşırdım.
Bu tarikatlarla bilmem ne oradaki alevre dalevreyle yapıyoruz.
Yıllar öncedir belki, şu anda yanıltıldık diyebilir.
Hayır, hiç alakası yok. Hayır, hayır.
Aldatıldık diyebilir.
Başlarım şimdi yanıltmasına. Geç onu. Geç.
Hayır, öyle deniyor ya genelde, onun için diyorum. Yani şimdi de mücadelesini yapıyor.
Sen bu ara
Bak mesela hemen tutukladılar o sapık adamı.
tamam, çok güzel.
Evet.
Neden tutuklandı?
12 yaşındaki bir kızı taciz etmekten dolayı.
Peki o tutuklandı. O tarikata ne yapıldı? O gruba ne yapıldı?
Onların o şahısla bir ilgisi olmadığını söylüyorlar.
Paraları toplayan, giden, getiren. O işte bitti.
Evet.
Bu da infial kamuoyunda, özellikle sosyal medyada yazılıp çizilmezse bunların da buna benzer şeylerin nasıl kapatıldığını biliyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bana birisi söylesin bak. Şimdi bak bir resim daha göstereceğim. Bakın bu da Ayasofya açılışında bir resim.
Bu neci?
Bir daha yaklaştıralım. İyice görsün vatandaşlarımız.
Baştan tencere mi giymişler? Ne o? Ben göremiyorum yandan.
Bak. Bunlar Ayasofya'ya 91'den beri ibadete açılmış olan Ayasofya'nın açılış şovuna gelen herhalde İsmail Ağa cemaati. Çünkü onların böyle şeyleri.
Cemaat üyeleri bunlar. Müritler mi bunlar?
Cemaat üyeleri, evet.
Evet.
Peki bu polisler kimin polisleri? Türk devletinin polisleri. Yani kime bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Evet.
Bakın selam duruyorlar. Utanç bir resim bu.
İlginç. Çok ilginç.
Türk polisi bu tarikat mensuplarının oradaki hikayelerinde selam duruyor ya. Sen bana birisi anlatsın. Bu İçişleri Bakanı'nın polisi bu.
Evet.
Bunlar mı şey yapacaklar?
Peki 2000 Selefi Dernek silahlandı derken
Peki niye duruyorsunuz?
niye silahlanıyor?
Hayır. Niye silah?
Sorun ne? Savaş mı çıkaracaklar?
Gayet tabii işte Cübbeli söylüyor. Bu ihbar değil mi? Açık bir ihbar. Şimdi soruyorum şimdi. Cübbeli bu.
Resmen ihbar yaptı.
Cübbeli Ahmet Hoca, ben onu çok eskiden tanırım, 80'den önce tabii canım.
Öyle mi? Ha, tamam.
Hem de amiral televizyonu olma çabasında A Haber'le yarışıyor CNN. Yani şu anda. Orada açıktan söyledi bunu. Kaç gün?
Ama Ahmet Hakan da şöyle söyledi. Ben dedi bir toplantıya gittim de dedi birisi konuşuyordu. Cübbeli Ahmet Hoca'yı yıllar önce 30-40 yıl önceden tanıyorum dedi.
Ya tamam ben de
Aynı şeyden camiada o zaman.
ya tamam da başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu bir ihbar mı? İhbar.
İhbar.
Peki şu ana kadar geçmiş bu konuşmadan 15 gün yaklaşık.
Ne yapıldı?
İşte onu soruyorum.
Ay ne yapıldı yani bugüne kadar?
Şimdi bu arkadaşımız, bu şıhın yanında çömelmiş oturan pek soylu muhterem bakan arkadaşım ne yaptı?
Sayın Bahçeli tarikatlar kapatılsın dedi mi?
Adalet Bakanlığı'ndan ne yapıldı? Savcılık harekete geçti mi? Ahmet Hoca'yı çağırıp savcılık, gel bakalım hoca, bu 2000 Selefi dernekler hangileri?
Bu 2000 Selefi Dernek nedir?
Bunların silahlandığını söylüyorsun. İç savaş çıkartmak amacıyla silahlan, bunlar çok ciddi iddia.
Ciddi iddia.
Ve Ahmet, ha evet, şimdi bunlar karşısında bir soruşturma açıldı mı?
Millet pompalı alıyor boyuna. 7+1.
Ben duymadım.
Açıldı mı? Ben de duymadım.
Ben duymadım. Duymadım. Demek ki açılmıyor. Demek ki ya işte şimdi <laughs> yani bakın şimdi hiç kendimizi kandırmayalım.
Belki de açıldı, haberimiz yok. Sonradan haberimiz olacak belki de.
Bu iktidar işine geldiğinde iktidar olduğunu ortaya koyuyor. İşine gelmediğinde ortadan tüyüyor.